Oyalar, oyalar, oyalar beni, yar ile mezara koyalar beni. Oyalar, oyalar, oyalar beni, yar ile mezara koyalar. Hele, hele. Ara ver, ara ver, dağlar ara ver, al benim selamı, nazlı yara ver. Ara ver, ara ver, dağlar ara ver, al götür selamı, nazlı yara ver. Derede kum eledim bağda gül, ben sözümü söyledim bağda gül. Ağzım dilim lal olsun bağda gül, başkasını sevmedim bağda gül. Oy bağda gül, bağda gül, bağda gül, kaldır kolunu oyna gül bağda gül. Oy bağda gül, bağda gül, bağda gül, kaldır kolunu oyna gül. Hele hele. Karşıda yar geliyor bağda gül, yele gider geliyor bağda gül. Ben sevdim eller hadi bağda gül, bu da bana zor gelir bağda gül. Oy bağda gül, bağda gül, bağda gül, kaldır kolunu oyna gül. Kıymetli konuklar, lütfen şu çocukları bir yanımıza alalım. Değerli misafirlerimiz, sizden rica ediyoruz, şu çocukları bir yanımıza alalım. Hadi oraya. Evet, hiç bozmadan halay yapacağız. Değerli misafirler,
Duraydı biraz daha
lütfen şu çocuklarımızı bir yanımıza alalım artık. Ya bizler çekim yapamıyoruz efendim.
Girme girme.
Ters yaptırdım Urfa Zeyno, Zeyno, kahve falan baktırdım Maraşlı Zeyno, Zeyno, seni alacağım diye Urfa Zeyno, Zeyno nişan yüzü gül yaptırdım. Bütün eller havada. Urfa Zeyno, Zeyno Mardin Zeyno, Zeyno nişan yüzü gül yaptırdım Maraşlı Zeyno, Zeyno. Erzurum'dan gelenden yolcular yolcular, bak boyu verenlere sallansın millet içeri. Bağlar kız beslemiş yolcular yolcular, askerden gelenlere sallansın millet. Hele hele. Hazır mı? Ay akşamlar ışıktır, yüküm şimşir kaşıktır. Komşu kızını zapt eyle, bizim Murat aşıktır. Alkışlar damat için gelsin, hadi bakalım. Bizim Murat aşıktır. Tamam tamam evet. Yar yar yanakları kırmızı, yar yar orta boylu Kürt kızı, yar yar gece gelme gündüz gel, yar yar seni sevdim Kürt kızı. Yar yar yanakım yanağıma, yar yar gece gel konağıma.
Candan alma dağda, candan aşağı, saçları dökülür, belden aşağı. Candan alma dağda, candan aşağı, saçları dökülür, belden aşağı.
Aha damat başlıyor.
Kapıda durmuşsan,
Yok.
Hazır. Oy aman, yaraman bir taş attım havaya, bir taş attım havaya. Oy aman, yaraman düştüm mahpusa, dayan düş kimin kızı sen, yar sen kimin kızı sen? Oy aman, yaraman hekime gitti, sen hekime gitti. Hele, hele. Mısır basmasın, muhtar gülü kızmasın, bir de sarılıp öptüm, Allah günah yazmasın, bir de sarılıp öptüm. Hazır mısın, hep beraber söylüyoruz. Ver bana ne patladım, şapadım, hem çalayım hem söyleyeyim, hem de seni oynadım. Hem çalayım hem söyleyeyim. Kıymetli Gürkay, lütfen çocuklar alalım.
Aramıza vurdum testi, vay leli vay leli. Araz Murat'ı geçti, vay leli vay leli. Ne geldim ben yarim, vay leli vay leli. Yarim yanımdan geçti, vay leli vay vay.
Evet, oynayan misafirimize çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Kıymetli konuklar, isteklerimiz çok olduğu için kısa kısa yapıyoruz efendim. Şöyle alkışlarımız damat bey için tekrardan geliyor. Şöyle damat beyin beylerini alacağız. Evet, öncelikle Ali amcayı da bir alalım. Damat beyimizin kıymetli babası. Evet, şöyle Ali amcamızı bekliyoruz. Amca şimdi oynasın, sonra türkü söylersin. Evet, saygıdeğer beyler. Eren'den bir şehir içi. Evet, beylerimiz 3 tane mi? 100 lira mi? Bak ona göre bineceğiz, tamam mı? Taksimetre açmadık ya bugün. 5 yok, 5 yok, 5 vardı. 5 bitti.